Arkadaşlar hepinize selamlar diyorum. Şimdi neye geçeceğiz biz? Tabii ki parabole geçeceğiz. Bakın. Her bir noktasında bütün ayrıntılarıyla karşılaşacaksınız ve size şunu söyleyebilirim ki arkadaşlar bakın. Her bir noktasında ikinci dereceden denklem bilgisi, ondan sonra eşitsizlik bilgisi, çarpanlara ayırma bilgisi, bunların hepsini hissedeceksiniz. Yani demek istiyorum ki siz parabol dinleyeceksiniz. Parabol dersine başlayacaksanız şayet bak bir defa çarpanlara ayırma, ikinci dereceden denklem, ikinci dereceden eşitsizlik, bunlara hakim olmanız gerekiyor. Bilmeniz gerekiyor yani. Aksi takdirde zorlanırsınız. Özellikle bu derste, yani bizim işleyeceğimiz derste daha da bir zorlanırsınız. Çünkü neden? Çünkü her bir detayı anlatacağız arkadaşlar. Tam 266 tane soru var burada. 266 tane soru da buradaki soruları dinledikten sonra buradaki kitaptaki, yani ÖDF 3 kitabındaki bu konunun ayrıntılarına baktıktan sonra başka bir şeye ihtiyaç duymayacaksınız. Çünkü her şeyi yerleştirdim. Her şeyi oturdum tek tek sizin için yazdım ve anlatırken de her şeyi tane tane sebebiyle ispatıyla anlatacağım arkadaşlar. Hiçbir yerde boşluk bırakmayacağız. Yani inanılmaz detaylı bir ders oldu. Sizler için hazırladık biz bunu. Şimdi kısa da bir ders olmayacak. Bak kesinlikle siz bu işi tam yapacaksanız arkadaşlar böyle yani efendim zaman kaybıymış, çok uzunmuş, şöyle böyle derseniz baştan kaybetmiş olursunuz. Ya bir meseleyi dinleyecekseniz, tam yapmak istiyorsanız alacaksınız en başından tane tane en sonuna kadar bitireceksiniz. Şimdi nasıl anlatacağız? Zaten bizim sistemimiz şu şekilde. Önce öğrenme ve çalışma sorularını ben anlatıyorum size. Öğrenme ve çalışma sorularını anlatacağım. Önce bunları ben size her şeyiyle göstereceğim. Arkasından bu başlıkla alakalı ne gelecek? Bu başlıkla alakalı uygulama soruları gelecek. Uygulama sorularını da siz çözeceksiniz. Çözemediğinizde benden dinleyeceksiniz. Gerekirse de hepsini benden dinleyin. Fark etmez. Hani farklı yöntemler falan görmek isterseniz şayet. Ama ben size neyin nereden geldiğini tek tek anlatacağım arkadaşlar. Şimdi gelin ne anlatacağımdan tek tek bahsedeyim ben. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Şimdi ilk başta şöyle gireceğiz meseleye. Öncelikle bakın parabolün ne demek olduğunu anlatacağım. Bunun işte kollarının x eksenini kesmesi demek, tepe noktası kollarının aşağı doğru yukarı olmasıyla alakalı bütün detaylarını tanıtacağım, öğreteceğim. Ondan sonra bu başlıkla alakalı bir uygulama sorusu gelecek. Uygulama sorularını beraber önce siz çözmeye çalışacaksınız. Çözemediğinizi benden dinleyeceksiniz. Sonra parabolün tepe noktasını inceleyeceğiz. Öğrenme çalışma sorularında. Parabolün tepe noktasıyla alakalı sorular anlatacağım size. Ondan sonra biraz daha küçültelim şunu. Ondan sonra onunla alakalı, sadece onunla alakalı uygulama soruları gelecek. Bak önce anlatıyorum, sonra onunla alakalı uygulamalar çözdürüyoruz size arkadaşlar. Ki bu sizin için çok ama çok önemlidir. Sonra burada hangi başlık gelecek dedik. Bak burada hangi başlık gelecek? Parabolün o x eksenine göre durumundan bahsedeceğim. Yani o x eksenini kesmesi, teğet olması, kesmemesi, bunlarla alakalı bütün detayları anlatacağım arkadaşlar.
Ondan sonra bununla ilgili uygulama soruları var. Sonra geçeceğiz neyi? Parabolün simetri eksenine. Parabolün simetri ekseni ne demek olduğuyla alakalı bilgileri verip bunun bütün detaylarını anlatıp sonra bununla alakalı uygulama soruları çözdüreceğim size. Ondan sonra parabolün grafiğini çizdireceğim. Her ne şekilde gelirse gelsin çizimini öğreneceksiniz burada arkadaşlar. Daha sonra parabolün grafiğini çizdikten sonra görüntü kümesiyle alakalı meselelerden bahsedeceğim. Burada arkadaşlar soruları çözüp yaklaşık kaç tane? 14 tane sorumuz var. Sonra bu kısımla alakalı uygulamalar çözdüreceğim size. Sonra parabolün denkleminin yazılmasından bahsedeceğim. Her ne şekilde olursa olsun parabol denklemi nasıl yazılır onlardan bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi çok güzel karşınıza çıkıyor. Bak görüyorsunuz şu anda ekranda görüyorsunuz. Bunlar çok güzel sorular arkadaşlar. Çok detaylı sorular. Ve bununla alakalı uygulamalar çözdüreceğim. Uygulama 1. Sonra uygulama 2 olmak üzere 2 tane uygulama koymuşuz burada. Daha sonra geldik parabol ile doğrunun düzlemdeki durumu. Yani parabol ile doğruyu karşılaştıracağız. Parabol ile parabolü karşılaştıracağız. Ondan sonra bu başlıktan sonra yine bu uygulama sorusu çözdüreceğim size haliyle. Çünkü her başlığımızın arkasında uygulama sorularımız oluyor. Uygulama sorularını çözdüreceğim. 2 tane uygulama sorumuz var hatta. Sonra parabolde üçgen sorularını inceleyeceğiz. Sonra parabolde üçgen sorularıyla alakalı uygulama çözdüreceğim. Parabolde daha sonra dörtgen soruları inceleyeceğiz. Parabolde dörtgen sorularını inceleyeceğiz ve bunlarla alakalı uygulamalar çözdüreceğim size. Parabolün düzlemde ayırdığı bölgeleri, yani tarama yapacağız aynen eşitsizlikte olduğu gibi. Yani bazı bölgeleri boyayacağız. Bununla ilgili kısımları çözdüreceğim size uygulamalarını. Sonra parabolde modellenen sorular 1, modellenen sorular 2, modellenen sorular 3, modellenen sorular 4 olmak üzere enteresan sorularla karşılaşacaksınız arkadaşlar. 4 tane modellenen sorularımız var. Bununla da konuyu bitireceğiz. Yani ben size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Görüp görebileceğiniz en detaylı parabol dersi olacak. Yani bunun ötesinde bir şey yok. Bunu bir şeylerle kıyaslamanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Bunun ötesi yok. Ben iddia ediyorum yani. Daha detaylı ne görebilirsiniz yani? Ne olabilir ki yani? Bunun ötesinde ne olacak ki yani? Yani burada baktığınız takdirde bunu gördükten sonra arkadaşlar her bir şeyi görmüş olacaksınız. Yani falan yere bakayım, falan kitaba bakayım, belki başka şeyler. Yok, bulamazsınız. Arasanız da bulamazsınız. Çünkü her şeyi göreceksiniz. Ve başka yerlere baktığınız takdirde bakın elbette ki soru bankası çözeceksiniz. Başka soru bankalarında ya da başka bir kitaplarda gördüğünüz şeyler yine buralardan türeyen şeyler olacak. Yani bütün ham halini, en verilmesi gereken en temel şeylerden en zirveye kadar her ne varsa onları vereceğiz zaten arkadaşlar. Kesinlikle zaman kaybı değildir bak. Asla ve asla.
ÖDF 3'teki dersler ve benim bu anlattığım derslerin hiçbiri kesinlikle zaman kaybı değildir. Zaman kaybı diyen insanlar zaman kaybını başka yerlerde yaşıyorlardır. Ben bunu söyleyebilirim. Adam gidiyor 5 tane ayrı yerden ders dinliyor, anladınız mı? Hepsinde aynı şeyleri dinliyor. Aynı yerden başlanıyor, aynı yerde bitiriliyor. Ama bu öyle değil. Bu sistemle başka sistemleri birbirine karıştırmayın arkadaşlar, tamam mı? Ben bazen yorumları okuyorum falan. Ha, elbette ki bunun kıymetini bilen insanlar, bundan çalışan insanlar bir yerde getirdiler kendilerini. Ve çok çok güzel de mesajlar ve mailler alıyoruz zaten. Ben de size tavsiyem şudur ki bu işi yarım yamalak yapmayın, tam yapın. Tam yapmak demek şu demektir. En temelden başlayacaksınız. Bir sistemin içerisinde en zirve noktasına kadar, sonuna kadar götüreceksiniz. Ben 5 dakika bir gün videoyu izledim, 5 dakikasını izledim. Ondan sonrasını izlemedim. Şöyle yaptım. İşte iki videoyu izledim. Ondan sonra uygulamalarını çözmedim. Sadece öğrenme çalışmalarını çözdüm. Öyle olmaz. Ben ne anlatıyorum size? Öğrenme çalışma sorularını benden dinleyeceksiniz. Arkasından uygulama sorularına geçeceksiniz. Uygulama sorularını çözeceksiniz. Çözemediğinizi benden yapmanız gereken bu. Bu kitabı, bu ÖDF 3 kitabını, yani şunu ilk başta, yani ilk noktasından başlayıp da en son noktasına kadar bu dediğim sistem içerisinde bitirdiğiniz takdirde arkadaşlar bu iş olacak. Ben size bunu iddia edebilirim. Yani bu işin olacağını iddia edebilirim. Ama yok. Ya işte parabol çok uzunmuş, işte fonksiyon çok uzunmuş, zaten bir soru geliyormuş, zaten iki soru geliyormuş. Bunlarla iş yapmaya kalkarsan sen bu işi yapamazsın. Yapamayacağını net söylüyorum yani. Bir konuyu sadece kendi özelinde soru getirecek diye düşünürseniz bu iş olmaz. Bir konu sadece kendi özelinde soru getirmiyor çünkü. Bir konu, mesela parabol konusu türevin içerisinde karşına çıkıyor. İntegralin içerisinde karşına çıkıyor. Efendim ne bileyim eşitliğin içerisinde karşına çıkıyor. Eşitlik konusu her şeyin içinde karşına çıkıyor. İkinci dereceden denklem her şeyde karşına çıkıyor. Sadece orada soru geliyor diye anlatmıyoruz ki biz bunu. Buradaki bütün detayları bilin ki her bir noktada, her bir konunun içerisinde karşınıza nerede gelirse gelsin yorumunuzu rahat yapın diye anlatıyoruz. Adam çıkıyor ya 10 saat parabol mü olur? İşte ne bileyim 20 saat fonksiyon mu olur? Yapmak istiyorsan olacak. Böyle olacak yani. Yok gidip de 1-2 saatte halledebiliyorsan sınavda ondan sonra alırsın bana. Öyle söyleyeyim ben sana. Şimdi gelin başlayalım arkadaşlar. Bak şimdi. Evet, şunu okuyalım. A sıfırdan farklı olmak üzere ABC gerçek sayıları için R'den R'ye fx eşittir ax kare artı bx artı c biçiminde tanımlanan fonksiyonlara ikinci dereceden bir değişkenli fonksiyonlar denir. Bu fonksiyonlar y eşittir ax kare artı bx artı c biçiminde olmak üzere x, y ikililerinin analitik düzlemde oluşturdukları noktalar kümesine f fonksiyonun grafiği denir. İkinci dereceden bir bilinmeyenli fonksiyonların grafiklerine ise parabol denir dedik.
Şimdi aslında biz grafiğe parabol diyoruz arkadaşlar. Bu gördüğünüz ikinci dereceden fonksiyondur. Şimdi bu ifadenin eşitinde yani ax kare artı bx artı c eşittir. Bunun eşitinde 0 olduğu takdirde bunun adına biz denklem diyoruz. Ama eşitinde fx olduğu takdirde bunun adına biz fonksiyon diyoruz. Denklemi çözeriz. Bir ya da iki tane değer buluruz ya da bulamayız ama fonksiyon için sonsuz tane bu ikiliyi sağlayan değerler vardır arkadaşlar. Şimdi işte biz bunun grafiğine parabol diyoruz. Bunun grafiğinin şekli ya böyledir ya da gördüğünüz gibi şöyle kolları aşağı doğrudur. Şimdi ax kare artı bx artı c fonksiyonunda bu x karenin katsayısı olan a sıfırdan büyük olduğu takdirde bu parabolün yani bunun grafiğinin kolları yukarı doğrudur. Aynen burada gördüğünüz gibi. Eğer ki a sıfırdan küçük ise bu parabolün kolları aşağı doğrudur. Burada gördüğünüz gibi. Anlaşıldı mı? Şimdi şu parabolün tam dip noktasıdır. Tepe noktası diyoruz. Bu da parabolün kolları aşağı doğru olduğu takdirde zirve noktasıdır. Tepe noktası diyoruz. Yani kollar yukarı doğru olduğu takdirde bunun bir alt sınırı vardır. Kollar aşağı doğru olduğu takdirde bunun bir üst sınırı vardır. Alt sınırı yani şu en dip noktası bunun tepe noktasıdır. Burada da aynı şekilde üst sınırı bunun en yüksek noktası tepe noktasıdır arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi parabolün eksenleri kestiği noktalardan bahsedelim. Gelin. Şimdi gençler parabol bak şu şekilde verildi. Kollar ya yukarı doğru ya aşağı doğru. Şimdi parabolün y eksenini kestiği noktalar. Şimdi ben şöyle göstereceğim. Bu sizin x ekseniniz olsun. Bu da sizin y ekseniniz olsun. Tamam mı? X ekseniniz ve y ekseniniz olsun. Şimdi parabolün kolları diyelim aşağı doğru olabilir ya da parabolün kolları diyelim yukarı doğru olabilir. Şimdi aşağı doğru da olsa yukarı doğru da olsa bu parabolün x eksenini kestiği noktalar buralardır. Burası x eksenidir. Burası da gördüğünüz gibi y eksenidir. X eksenini kestiği noktalar bu parabolün denklemini yani ax kare artı bx artı c eşittir 0. Bunu 0 yapan kökler yani x1 ve x2 dediğiniz kökler işte bu parabolün kollarının x eksenini kestiği noktadır. Tamam mı? Şimdi şurası da c'dir ki siz x'e 0 verdiğiniz takdirde x'e 0 verince açığa çıkan sonuç parabolün y eksenini kestiği noktadır dersiniz. Anlaşıldı mı? Şimdi bak önce y eksenini kestiği noktayı inceleyeceğiz. Fx eşittir ax kare artı bx artı c fonksiyonunun grafiği y eksenini x eşittir 0 için y eşittir c noktasında keser. Buna göre parabolün y eksenini kestiği nokta 0'a c'dir. Yani ben x yerine 0 yazdığım takdirde ben o parabolün y'yi kestiği noktayı buluyorum. Tamam mı? Şimdi gelin örnek.
Örneğin fx fonksiyonunun şu fonksiyonun grafiği y eksenini nerede kesiyormuş? 3k eksi 6 ordinatlı noktada kestiğine göre. K kaçtır? Yani diyor ki adam sana sen x'in olduğu yere 0 verdiğin takdirde ver 0'ı ne yapar? K eksi 2 çıkar. Bak 0'ı verirsen buraları. İşte bu 3k eksi 6'ymış. Şimdi k'yı sağ tarafa atınca 2k yapar. Eksi 6'yı sola atınca 4 yapar. Ve k eşittir buradan 2 yapar. Senden bunu soruyordu. Tamam mı? Şimdi bu böyle. Gelelim sağ tarafa bak. Parabolün x eksenini kestiği noktalar. Demin de anlattım. İster kollar yukarı doğru olsun, ister aşağı doğru olsun. Parabolün x eksenini kestiği noktalar arkadaşlar. Parabolde siz bunu sıfıra eşitlediğiniz takdirde ax kare artı bx artı c eşittir 0 dediğiniz takdirde arkadaşlar ne olacaktır? Bunu sıfır yapan kökler x1 ve x2 kökleri. Kökler buysa şayet. Kökler x1 ve x2 ise işte parabolün kollarının x eksenini kestiği noktalar oralardır dersiniz. Tamam mı? Y eşittir fx eşittir ax kare artı bx artı c grafiğinde x eşittir 0 için c noktası, y eşittir 0 için de x1 ve x2 noktaları bulunur. Yani siz bunu sıfıra eşitlediğiniz zaman kökleri bulursunuz. Hatırlayalım ki kökler toplamı eksi b bölü a, kökler çarpımı c bölü a'ydı arkadaşlar. Bak size şunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum ki ben size ikinci dereceden denklem anlatırken de eşitsizlik anlatırken de ikisinde de parabole fazlasıyla değindim. Burada vicdanım çok rahat. Çünkü neden arkadaşlar? Çok rahatım yani bu konuda. Çünkü neden? Ben oradan altyapıları oluşturarak geldim zaten size. İkinci dereceden denklem anlatırken parabolü anlattım ne demek olduğunu. Eşitsizlik anlatırken parabolü anlattım ne demek olduğunu. Şimdi parabolü tam manasıyla başlı başına bir konu olarak işliyoruz arkadaşlar. Yani zaten derslerimizde şöyle bir durum var. Yani mesela bir sonraki konuyla alakalı bir bilgiyi bir önceki başlığın altında yavaş yavaş ben vermeye başlıyorum ki oralarda altyapı oluşsun diye. Bunun bilmiyorum farkına vardınız mı? Şimdi bakın. Gelelim şuna. Bak soru 1. Diyor ki fx eşittir x üzeri n eksi 2 artı 2n eksi 2 çarpı x artı n artı 1 fonksiyonun eğrisi bir parabol olduğuna göre demiş. F2 değeri kaçtır diyor bize. Şimdi bu bir parabol diyorsa parabolün nasıl olması lazım? Fx eşittir şöyle olması lazım. Ax kare artı bx artı c şeklinde. Yani ikinci dereceden olması lazım. Baş katsayısının sıfırdan farklı olması lazım. A farklıdır sıfır olması gerekiyor. Anlaşıldı mı? Şimdi bu durumda eğer buna parabol diyorsa bu ikinci derecedendir. Yani buradan n eksi 2 dediğiniz ifade 2 olmalıdır. N eşittir buradan 4 olmalıdır. Fx eşittir.
N'e 4 verdiğimiz takdirde x kare olur yukarısı. N'e 4 verdiğimiz takdirde burası 6x artı 5 olur burası. Sizden f'de 2'yi soruyor. F2 dediğimiz ne yapar? 2'nin karesi artı 6 çarpı 2 artı 5 olur. Ve sonuç olarak 4 artı 12 artı 5 ne yapar? 21 yapar diyeceksiniz, tamam mı? Durum bu. Birinci soru böyle. Gelelim 2'ye. Şimdi fx eşittir böyle ise parabolü 3'e n noktasından geçtiğine göre diyorsa x yerine 3 yazınca sonuç n çıkacak demek istiyor size. Anlıyor musunuz? Buradan fx dediğimiz ifade bak 2 çarpı şey, madem buysa f3 dediğiniz ifade f3 dediğiniz 2 çarpı 3'ün karesi artı n eksi 2 çarpı 3 artı 1 eksi n dediniz. Peki burası 18 yaptı. Artı 3n eksi 6 artı 1 eksi n olur burası. 2n burası ne yapar? 2n dedik artı 13 eşittir ne olur arkadaşlar? N olacakmış. Bunun sonucu n'ye eşit olacakmış. 2n bak 2n'yi sağ tarafa attığım zaman 13 eşittir eksi n'dir. Eksi n dediğimiz 13 ise n dediğimiz buradan eksi 13'tür diyeceksiniz. Bizden yine f'de 2 değerini soruyor. Şimdi sen getir. Fx dediğin ifadede yerine yaz bulduğun şeyleri 2x kare n'nin yerine eksi 13 yazarsan eksi 15x artı 14 yapar. F'de 2'yi soruyor senden. 2'yi yaz bakayım buraya. 2 çarpı 2'nin karesi eksi 15 çarpı 2 artı 14. Sonuç olarak burası 2 kere 4 8 eksi 30 artı 14 olur. Ne yapar bu durumda? 22 eksi 30'dan eksi 8 yapacaktır diyeceksin. Cevabım buradan eksi 8 olur. Şimdi bununla alakalı bak. Şöyle bir takım bilgiler vermem gerekiyor size. Hani bir sonraki sorularda karşımıza çıkacak. Oradaki sorularda benim size daha rahat yorum yapabilmek için başlık gelmemesine rağmen başlıktan önce bir altyapı oluşturacağım size, tamam mı? Şunu anlatmaya çalışıyorum. Burada şunu anlatacağım arkadaşlar. Sizin tepe noktanız vardı. Şu tepe noktası. Tepe noktasının koordinatları şöyle bulunur. Tepe noktası. Tepe noktası R ve K'dır. Hatta bunu şöyle çizeyim ben. Bakın şu parabol ya. Parabol diyelim ki şöyle bir parabol. Böyle bir parabolün tepe noktası diyelim ki burası. Bu parabolün tepe noktası arkadaşlar R ve K olmak üzere iki koordinattan oluşacak. Yani şöyle tepe noktası R'ye K. R dediğiniz şöyle bulunur. Eksi B bölü 2A. Bak AX kare artı BX artı C ya. Eksi B bölü 2A. K dediğiniz ifade de şöyle bulunur. F'de R diye bulunur. Yani F'de eksi B bölü 2A diye bulunur. Anlaşıldı mı? Tepe noktasının koordinatları böyle bulunur.
Peki bir de aynı zamanda siz bunun denklemini ax kare artı bx artı c diye yazdınız ya. Tamam, yazdınız. Biz tepe noktasının koordinatlarına madem r ve k dediysek bunun denklemi aynı zamanda şöyle de bulunur. Yani sizin fx eşittir. Bak ax kare artı bx artı c dediğiniz denklemin başka bir usulle yazılışı şudur. A çarpı x eksi r yani tepe noktasının apsisi. Bunun karesi artı k yani tepe noktasının ordinatı. Anlaşıldı mı? Yani arkadaşlar bu parabolün denklemi ya böyledir ya da böyle karşımıza çıkabilir. Şimdi böyle olduğu zaman da böyle olduğu zaman da biz bunun parabol denklemi olduğunu bileceğiz. Tamam mıdır? Peki şimdi gelelim diğer sayfaya. Şimdi 3. soruda demiş ki bize bak parabolünün x eksenini kestiği noktanın apsisleri ve y eksenini kestiği noktanın ordinatının toplamı 6 olduğuna göre f'te m eksi 1 kaçtır diyor. Şimdi sizin bir parabolünüz var değil mi? Bu parabolün x ekseni, bu parabolün nerede olduğunu ben bilmiyorum. Bak kollar aşağı ya da yukarı bilmiyorum yani, anlatabiliyor muyum? Şimdi şöyle bir parabol diyelim ki. X eksenini kestiği noktalar x1, x2, y eksenini kestiği nokta zaten 0 verdiğin takdirde f'te 0 dediğin anda 4 çıkar. Yani budur, tamam mı? İşte bu x1, x2'nin ve aynı zamanda o 4'ün toplamı 6 yapacakmış. Onu söylüyor bize. Peki x1 artı x2 ne yapar? Bunu o tarafa atınca 2 yapar. Biz şimdi kökler toplamını biliyoruz değil mi? Kökler toplamını. Evet. Kökler toplamı neydi? Eksi b bölü a'ydı. Eksi b bölü a dediğim bunun eksilisini x karenin katsayısına bölüyorsun yani. Yani kısacası 2 dediğin şey senin eksi m artı 3 bölü m diyorsun. Tamam mı? Bunu karşı tarafa at bakayım. Attın ne çıktı? 2m eşittir eksi m artı 3 oldu. Sol tarafa at bunu. Sol tarafa attın. 3m eşittir 3. M eşittir buradan 1 yaptı. M'nin yerine 1 yaz şimdi. Fx dediğin ifade şöyle oldu. M'nin yerine 1 yazınca. Fx dediğin ifade, önce fx'i bir bulalım. M'nin yerine 1 yazdın. X kare eksi 2x artı 4 oldu. F'de m eksi 1'i soruyor. Yani 1 eksi 1'i yani 0'ı soruyor. F'de 0. 0 yazınca 0'ın karesi eksi 2 çarpı 0 artı 4'ten cevabın 4 yapacaktır. İşte budur diyeceksin, tamam mı? Peki bu 4 numara 3 numaraydı. Şimdi gel 4. soruya. Diyor ki bana fx eşittir x kare eksi 6x artı m parabolü x eksenini pozitif tarafta A ve B noktalarında kesmektedir. A ile B'nin arasındaki mesafe neymiş? 2 birim olduğuna göre. M, F, M kaçtır diyor. Şimdi gel. Çok güzel. Pozitif tarafta, pozitif tarafta bu köklerin ikisi de pozitif yani. Tamam mı? Kollar yukarı doğru bak. Yani şöyle görüyor musun? Peki burası x1. Peki burası ne? x2. Anlaşıldı mı? İkisinin arasındaki fark x2 eksi x1 neydi? 2 idi.
Ben ne anlatmıştım size? Bak şunu anlatmıştım. İki kökün arasındaki farkın mutlak değeri. Yani büyüğünden küçüğünü çıkarttığınız zaman ne anlatmıştım? Formül şuydu. Kök delta bölü mutlak A. Ha, başka şekilde de yapılabilir mi? Yapılabilir. Elbette ki yapılır. Ama arkadaşlar bunu bilin ya. Lütfen bilin bunu. Bunu bilin ki işimize pratikçe yardımcı olsun yani. Kök delta bölü mutlak A. Ney? Kökler farkının mutlak değeri lazım olacak. Başka yerlerde de lazım olacak çünkü bize. Şimdi bakın yani şunu anlatıyorum ben. Kök delta bölü mutlak A. Kök delta bölü mutlak içinde A eşittir ne? 2. Senin delta dediğin ifade b kare eksi 4ac 36 eksi 4 çarpı A çarpı C. Bu kökün içinde mutlak A dediğin ifade de 1'dir. Öyle değil mi? Mutlak A 1. Peki o da 1 olmuş oluyor. Yani bu 2. Her iki tarafın karesini aldığım zaman 36 eksi 4m dediğimiz ifade nedir? 4'tür. 4m dediğimiz ifade buradan 32'dir. M buradan 8'dir dersiniz. Peki M 8 ise fx şöyle oldu mu? X kare eksi 6x artı 8 oldu mu? Evet. Fm yani f8'i soruyor mu senden? 64 eksi 48 artı 8. Ne yapar burası? 24 yapar. Cevabın budur işte, tamam mı? 4 numara böyle. Şimdi gel bakalım 5'e. Bak çok iyi dinle beni. Çok iyi dinle burada. Şimdi y eşittir fx, x kare artı a eksi 7x artı a artı 4 parabolü x eksenini b ve d noktalarında y eşittir eksi x kare artı n artı 2x artı 2a artı 2 parabolü x eksenini a ve d noktalarında kesmektedir. İki parabolde y eksenini C noktasında kestiğine göre gördüğünüz gibi. Şimdi görüyorsunuz ki şurada bir ortak noktamız var mı? Var. Şurada bir ortak noktamız var mı? Var. Değil mi? Tamamdır. Şimdi bir şey söyleyeyim mi size? Görüp görebileceğiniz en detaylı, en karmaşık, en sıkıntılı, en zor soruları göreceksiniz bu derste. Bak gerçekten iddia ediyorum. Bir bitirin göreceksiniz yani. Bazı sorularda da bırakasınız gelecek yani. Abi bu nasıl bir soruymuş diyeceksiniz. Olacak. Bunu yaşayacaksınız. Ama burada başarılı çıkmanın sırrı nedir? Sabır. Sabır ve azim. Sabırlı ve azimli davrandığınız takdirde bu işin içinden başarılı bir şekilde çıkarsınız. Ama yok. Bıkarsanız, pes ederseniz bu işi kaybettiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Tamam mı? Şimdi öncelikle bak nereden başlayalım ki biz? Abi şu C noktası aynıysa, yani 0 verdiğiniz zaman aynı çıkıyorsa bunun anlamı şudur yani. F0 ile F0 ile G0 birbirine eşittir. Tamam, bunu bileceğiz. F0 ile G0 birbirine eşittir diyorsan sen x yerine 0 verdiğin takdirde F0 ne çıkar? Bak x yerine 0 çak bakayım burada. 0 yazdığın zaman A artı 4 çıkar mı? A artı 4 çıkar değil mi? Yani F0 yazıyorum şuraya. 0 yazdığın anda F0 eşittir A artı 4. G0 ne çıkar? G0 dediğinde 2A artı 2. Bunları şimdi birbirine eşitle bakayım. A artı 4 ile 2A artı 2'yi eşitlersem A artı 4 eşittir 2A artı 2 ise A buradan kaç yapar? 2 yapar. Tamam mı? A'yı buldum. Güzel.
A'yı bulduktan sonra şimdi A'nın yerine bak 2 yazdığın zaman A'nın yerine 2'yi yazarsan ne yapar? 6 yapar şurası bak. Şurası 6 yapar. 6. Bu nokta 6 noktasıdır bak bu nokta. 0 yazdığın zaman A artı 4 çıkıyorsa A'nın yerine yazdığın zaman burayı buldun şimdi. Şimdi bunu bulduktan sonra bak fx dediğin ifade şöyle oldu mu? Fx dediğin ifade x kare a'nın yerine 2'yi yaz. Eksi 5x artı 6 oldu. Gx dediğin ifadede ne oldu? Eksi x kare artı n artı 2x artı a'nın yerine 2'yi yaz 6 oldu. Şimdi bak şunu çarpanlarına ayır. X ve x dedin. Şunu çarpanlarına ayır. Kaça kaç dedin? Eksi 3'e eksi 2 dedin. Çarp topla ortayı veriyor mu? Veriyor. Bunun köklerini bulacağız. Bunu sıfıra eşitle, bunu sıfıra eşitle. X buradan bir 3 çıkar, x buradan bir de 2 çıkar. Yani fx'in kökleri 3 ve 2'dir. Şurası 2'dir, şurası 3'tür. Güzel. Şimdi bak bu 3 dediğiniz kök aynı zamanda gx'in de kökü. Sen burada g'de x gördüğün yere 3 yazarsan eksi 9 artı 3n artı 6 artı 6 sonuç ne olmalı? 0 olmalı. Çünkü bu kök. Tamam mı? Peki bu durumda ne olur? 3n eşittir eksi 3 yapar. N eşittir buradan eksi 1 yapar. N'yi buldun? N'yi bulduğun takdirde bak n'yi buldun mu? N'yi yerine yazsan. N'yi yerine yazsan. Gx şöyle oluyor o zaman. Bak neydi? Eksi x kare. Tamam. N'nin olduğu yere eksi 1 yazarsan artı x artı 6. O zaman gx dediğin ifade bak şu eksi x kare artı x artı 6'yı çarpanlarına ayırdığın takdirde nasıl ayrılır bu çarpanlarına? Nasıl ayrılır? Eksi x artı 3 çarpı x artı 2 diye ayrılır. Şimdi sen bunu sıfıra eşit dediğin takdirde buradan x bir 3 çıkar ki zaten o buradaydı. X bir de ne çıkacaktır? X bir de eksi 2 çıkacaktır ki o da şu kök olmuş oluyor. Eksi 2 de bu kök olmuş oluyor. Her şey çıktı abi. Şimdi sizden A'nın, B'nin, C'nin, D'nin, küçük A'nın ve N'nin toplamını istiyor. A dediğin ifade kaç çıktı? Eksi 2. B dediğin ifade artı 2. C dediğin ifade 6. D kaç çıktı? 3 çıktı. Küçük A kaç çıktı? Küçük A 2 çıktı. Küçük N kaç çıktı? N dediğimiz ifade N'yi nerede bulmuştuk? Şurada bir yerde, evet. O da eksi 1 çıkmıştı. Evet, bunları topladığınız takdirde şunlar gider. 6, 3 daha 9, 2 daha 11, 1 çık 10 yapacaktır. Cevabınız şu 10 olacaktır işte, tamam mı? Çok güzel bir sorudur arkadaşlar. Şimdi bu böyle. Gelelim yan tarafa. Yan tarafa gelelim. Yan tarafa değil pardon, aşağıya gelelim. Alt tarafa geldik. Şuna bakın şimdi. Diyor ki bana parabolün eksenleri kestiği noktaları köşe kabul eden üçgenin alanı nedir diyor. Tamam, çok güzel. Şimdi bu y eşittir 2x kare eksi 3x eksi 5 mi? Bu 2x'e x mi? Evet. Bu kaça kaç? Eksi 5'e 1. Çarp topla. Ortayı verdi mi? Evet verdi. Bunu sıfıra eşitlersen x buradan bir 5 bölü 2 yapar. Bunu sıfıra eşitlersen x buradan eksi 1 yapar. İşte bu noktalar parabolün x eksenini kestiği noktalardır. Peki sen 0 verirsen eksi 5 çıkar. İşte bu eksi 5 de y'yi kestiği noktadır. O zaman bunu bir çizelim gelin. X'i kestiği noktalar nedir? Eksi 1 ve 5 bölü 2'dir. Bu eksi 1, bu 5 bölü 2. Güzel. Y'yi kestiği noktada neresiymiş? Eksi 5'miş. O da şurası olsun diyelim ki. Eksi 5 bölü 2'yi biraz bu tarafa yazalım da. Şöyle olsun. Peki şurası da eksi 5'miş demek ki. Eksi 5 dedik. Tamam. X'i eksenleri kestiği noktaları köşe kabul eden üçgen diyorsak biz bu üçgenden bahsediyoruz işte arkadaşlar. Tamam, bunun tabanı gördüğünüz gibi ne yapar? 7 bölü 2 yapar. Yükseklik de gördüğünüz gibi arkadaşlar kaç olur? 5 olur. Alan o zaman alan diyelim. Alan evet taban çarpı yükseklik bölü 2. Yani 7 bölü 2 çarpı 5 bölü 2. Kaç yapacaktır sonuç olarak? 35 bölü 4 yapacaktır cevabınız. Yani cevabınız işte tam da burasıdır diyeceksiniz, tamam mı? 6. sorunun cevabı bu. Şimdi gelin yan tarafa diğer derste geçelim gençler.